Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. İlginç bir deneyimle karşınızda olacağım. Yanımda iki tane sürpriz isim var. Bir tanesinin kamerası var. Hatta onunla çok fazlasıyla video çekmemi istemişsinizdir. Bu bölümde de o arkadaşımla video çekeceğim. Şu anda görmüyorsunuz. Birazdan kameraya yansıtacağım. Yansıtana kadar siz de beğeni atıp kanala abone olabilirsiniz. Hop boom.
Yeah.
Görmüş olduğunuz gibi kardeşim benim <laughs> Harun burada. Seste de H K var arkadaşlar. Zaten lobide de gördünüz. H K ile birlikteyiz. Bugün ilginç bir deneyimle karşınızda olacağım. Arkadaşlar hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Oyun gemisi.
Hoş bulduk.
Şimdi Mortis versus Mortis ama baktığınızda şöyle bir fikir üzerinden ilerleyeceğiz. H K ile Mortis üzerine bir maça gireceğiz. Yani bu kadroyla bir maça gireceğiz. İlk baş H K Mortis'le oynayacak. Biz ondan göreceğiz. Ulan bu nasıl oynuyormuş deyip sonra biz de sırayla Mortis alacağız ve bir de bizim oynayışımızı göreceksiniz. Yani siz burada yorumlarda yazabilirsiniz. Kimin Mortis'i daha etkili diye. İsimlere bakmayın. Tamamen bugünkü videonun içerisinde oynayışa bakın arkadaşlar. Kimi gün gününde olursun, kimi gün gününde olmazsın. Onu da dahil edin yani bu şeyin içerisine. Yorumlarda yazın. Evet, ilk maçı bulduk arkadaşlar.
O direkt.
Size şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Normalde H K'nın güç liginde rankı çok yüksek arkadaşlar. Neydi rankın?
Ee, efsanevi
Ejderha Ligi abi.
Efsanevi iki.
Aha gitti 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 gitti.
evet,
Oyun gemisi mi be?
Ama attık ki kanka o köşeden be. He, Efsanevi iki değil mi?
aga be.
İşte biz o ligde de aslında bir mücadele edip size oranın deneyimini sunmak istiyordum ama arkadaşlar çok fazlasıyla beklettiği için orayı iptal etmek zorunda kaldık aga be.
Kanka sağdan Mortis.
Sen bir dur bakayım dayı. Ölmedi mi lan o?
Oğlum niye ölmüyorsun ki sen? Niye ölmüş?
Hop bum.
Ya sen bir düş.
Ay.
Ölmeyeceksin ha?
Bum. Ay.
Keşke şunu atsaydın abi. Ay neler yapıyorsun?
Ay.
Oyun gemisi. Helal be.
Ya oğlum şu Mortis'e bak.
Gel oyun gemisi.
Al bakalım dayı. Ama tabii ki şey beni yakaladı ya Mortis. Hocam tam da var ya. Bu kupada Mortis'le savaşa giriyor. Şey Dynamite'le savaşa giriyorum ya. İyi yakaladım ama fız. Ay yakalandım mı? Ölmedim dayı.
Gemi. Lan ayağın yana durduk ki seni hilleyim diye geldim kanka buraya be.
<laughs> Fark ettim onu da.
Atarsın be.
<laughs> Baksana Mortis'e kanka.
Atabilir miyim?
Attın mı? Ulan şey H K'yı izleyelim dedik ama H K'yı hiç izleyemedim ya. Kendi derdime düştüm. Mortis yüzünden.
Eskimiş senelere yan.
Abi çok iyi oynadım bu arada.
Dur lan dur atayım.
Oynadın mı? Oha oğlum üçünü de kesmiş ya.
Tek başına içinde geç.
Son, son geldim bir, bir, bir orada.
Ben izletirim ki oraya tekrar tekrardan.
O zaman buraya bir flashback'le.
Tekrar tekrardan. Nasıl?
Tekrar tekrardan izletirsen iyi olur abi.
Ne gibi kanka?
Ne güzel sanırım ya. Frank'in ultisi var.
Hocam Frank dolanıyor ya.
Abi niye ölmüyorsun ki ya?
Tuttum.
Öl ölme sana Mortis.
Yalnız orada mükemmel bir ulti çıkarttım ya. Ya şu Mortis.
Yat lan aşağı Mortis.
Bayıldın. Bayılmadı, bayılmadı. Aa, gol geldi.
Adamsın.
Hocam be.
Ya, <laughs> ha bu H K götürdü ya.
Evet, H K'nın tekrar maçını izletiyorum size arkadaşlar. Neler yaptığını orada birlikte görelim. Evet, burada yakalıyor. Mükemmel bir hamle. Frank'i orada bayılttı. Colt'tan bayağı yemiş orada. Colt'a oynuyor. Bakıyorum. Mortis aşağıda bizi deliyor arkadaşlar orada. Of, çok güzel kaçmış.
Fena fena. Fel fena.
Oy! Frank'i de yakalamış ya. Hocam be. Frank'i yakalamış orada be. Salmamış.
Of.
Hocam be.
İkinci gol de çok iyi.
Çok güzel oynamış. Harbiden var ya, oraya oynamış yani H K.
Player.
Evet, ikinci gol içinde şu anda H K kaleye doğru yaklaştı. Son bir saniye kaldı ve araya girmiş tatlı bir kaçamak golle tam bir Mortis player yapmış arkadaşlar. Evet, şimdi de sırada Harun var arkadaşlar. Harun H K'yı gördü, maçların tekrarlarını izledi. Şimdi aynı player'ları hayata geçirmeye çalışacak.
Ya bu ne? <laughs> Takımlara bak.
Bakalım ne yapabilecek?
Abi takıma baksana ya. Ya birader keşke ilk H K oynamasaydı. Kanka sağdan pas atarsanız golü bu arada.
Ah be atamadım.
Tersi attı topu.
Işınlanacak, ışınlanacak, ışınlanacak bu. Al bakayım dayı.
Boom.
Hocam zaten adam bayılıyormuş.
Baba direkt, ay direkt shot girmedi lan, nasıl girmedi ya?
<laughs> Ya inanılmaz.
Çok heyecanlanmıştım olacak diye. Aldım bunu.
Hocam zıplayacak o. Hop boom. Ay güzel oyun hocam.
Bak ah be, ikinci, ikinci olsaydı orada bir Mortis yapmak yapacaktım. Top attıktan sonra
Sen orada güzel bir trick shot denedin ama yemediler ya.
abi orada ben öbür şey vardır diye düşündüm ya.
Oğlum bu niye buraya zıpladı? Boom. <laughs> Ya
Hocam orada bir tık
Attılar.
inanılmaz, aradan golü attı.
otuya gitti ama sıkıntı. El Primo'nun ultisi var mıydı ya?
Yok. Bak o Surge o köşede kanka, e, iç, iç, içeri doğru girecek. Haberiniz olsun.
O neymiş ya?
Heh, bayılsın o.
Akıl karıştırdım ha orada.
Hocam Surge ilk golü öyle attı ya, ikinciyi de öyle denedi de babuş yemez. Ya oğlum az kalsın bayılıyorduk ha, biliyor musun?
Abi gel gel yüz kırk can.
<laughs> Abi gel gel.
Abi abi. Ya bu ne oğlum ya?
Ne yaptı lan o?
Ip. Ip. Vurma lan. Ya oğlum gitti ulti attı bana ya. Gol mü? Ne oldu? Bir sessizlik oldu. Bir şey mi oldu? <laughs> Bir şeyler oluyor şu an yukarıda.
Abi ölünce bir şey de başka kimse ölmedi.
D- göremiyorum.
Lan niye atıyorsun ki geriye ya? Flex desteği vardı, o yüzden bu arada ilk turda trick shot denedim.
Hı.
İlk ah bir ultim erken gelseydi.
Surge geliyor, Surge geliyor, Surge geliyor. Surge geliyor.
Dur dur hele. Abi sadece Surge gelse iyi ya.
Güzel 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 güzel. Güzel güzel güzel. Bayıltıyoruz, bayıltıyoruz. Ay gitti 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 gitti.
Hayır.
Gitti.
Gitmez gitmez oyun gemisi. You can do this oyun gemisi.
Yok yok, tutuyorum tutuyorum. Ulan şu Surge'e baksana be. Ee, vurma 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 vurma. Ya oğlum nasıl vuruyor ya? Nasıl yapıyorlar ya bunu? Of. Geliyor mu?
Güzel.
Gol geliyor mu hocam? Harun var ya full odak bu şu anda. Git lan buradan, rahat bırak oğlum adamı. Aga be.
Oğlum versene topu.
Al bakayım dayı. Bayıldı, o da bayıldı hocam.
Lan atam. No hadi. Haydi oyun gemisi.
Ay.
You can do this oyun gemisi.
<laughs> Ben bana zıplayacak diye bekledim de zıplamadı reis.
O da hazır olsa sen de hazır olmasın.
<laughs> İkimiz hazır oldayız. Kader anı dedikleri an bu an arkadaşlar. Mortis Gameplay. Oyun gemisi eşittir Mortis Gameplay arkadaşlar. Birazdan başlayacak ve Yargımation. O beklenen mücadele, o beklenen savaş. Mortis Gameplay. Mortis.
Ya bu ne oğlum ya?
Ya o Edgar gelmesi birazcık üzdü ama olsun reis.
Ya harbiden abi ya.
Edgar birazcık üzdüm be reis.
Adam çalıda hız almış ya. Gerçi başka bir şey yok der. Yapacak bir şey yok.
Hocam oraya yığdı ya o herif.
Oyun gemisi misin be? Abi sana var ya her şeyi attılar ya.
Ya zıpladı zıpladı.
Şuna baksana Edgar'a, baksana Edgar'a, Edgar'a.
E ya oğlum. Yok, istediğim komp gelmedi ya bu arada. Bayıldı da o da. Ne yapıyorsun lan?
Lan lan.
<laughs> Keşke be dayı be. <laughs> Keşke be. Hocam o şimdi birkaç tane fazlaya e, ultisini tutturuyor ya. O yüzden daha erken öldürüyor beni.
Aa nasıl?
Aga be.
Anlamadı lan.
Aga be.
Aga be.
Edgar ya. Oğlum en kötü benim şu anda.
Kanka şunu bir vurun ya. <laughs> Kafa geliyor bana doğru.
Aga be.
Masum bu oyun gemisi.
Ya inanılmaz, o araya giremedim ki. Abi çocuk üç tane gadget'ını da bitirdi ya bu arada. Üçünü de kullandı biliyor musun şu anda? Tik.
Uy çok iyi lan. Oh be.
Yakalayamadık hocam.
Hayır, olamaz, olamaz, kesinlikle olamaz. Kanka düz açım yoktu bu arada. O yüzden attım.
Gol olsa çok iyi oynamış oluyorduk.
Ya üzüldüm ya.
Oğlum Edgar'a bak ya. Ulan bana nasıl Edgar denk gelir ya? Çocuk var ya. Aga buga be, yakalayamadım arkadaşlar.
Harun abi son.
İğrenç bir oyun. Son şans. Golü attık attık atamadık gidiyor.
Kanka beni kesiyordu o ya. Oyun gemisi yapabilirsin, oyun gemisi geliyorum.
Geliyoruz. Tik rahat dur tik.
Go! Go!
Ya.
Abi be!
Be.
Saylanmaz bir daha, saylanmaz bir daha.
Ya kadroya bakar mısın ya? Gel bir tane daha gireceğiz.
Tamam tamam bir daha bir daha. Kad kadro kötü geldi abi.
Saymıyorum lan ben bunu.
Tamam olabilir, şanssızlık şanssızlık. Lan.
Evet o maç arkadaşlar, beklenen o maç. Meg geldi reis be. Neler diyorsun ya? Arkadaşlar biraz oyun bozanlık yapmış olabilirim. İkinci maça giriyorum, <laughs> girmiş olabiliriz. Ama olsun babuş. Bir şey fark etmez. Hop birinci geçitini kullandım babuş.
Yolda mı ileri?
Dur ultim var. Gel oyun gemisi şuraya. Hoppa!
Bu hocam.
Ama adam.
Bu taktik kokan bir takım savaşıydı ama arkadaşlar.
Ben Mortis sandım bu arada taktik.
Mortislik bir şey yoktu. Ulan giremedim ki içeri orada.
O ne lan, ejderha geldi. Birader yasak demedim.
Aga be. Üf gittik, gol mü? Gol yedik. Gol yedik hocam. Gol yedik hocam be.
Olmadı be.
Benim soldan Brock'u kesmem lazımdı arkadaşlar. Soldan kesemedim. O yüzden Brock da geldi vurdu.
Gelir mi bitirişe?
<laughs>
<laughs>
Dur. Gelme.
Hocam buydu ama. Taktik buydu, anladın mı?
Ha, hesaplı mıydı?
<laughs> Duvara yansıt, duvardan çek yap.
Hesaplı.
Abi karşıdaki rakip dedi ki kendine bunu yapan bize neler yapmaz. Adamlar maçı saldı.
Mantıklı.
<laughs> Bu arada.
Güzel.
Arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Harun'a ve H K'ya geldikleri için teşekkürlerimi iletiyorum.
Biz teşekkür ederiz reis. Sağ olasın. Eline sağlık. Güzel oyunlardı. H K'cığım senin de eline sağlık kankam.
Eyvallah.
Görüşürüz arkadaşlar.
Epik bir gameplay sundun bize.
Seviyorum sizleri. Kardeşlerim görüşürüz. Bay bay.